Finans Podcast'inden herkese merhabalar ve iyi haftalar. Bu hafta Instagram üzerinden bir dinleyicimden gelmiş bir istek üzerine düzenli nakit akışı sağlayacak kaynaklara değineceğim. Bölüm önerisi için Hamza Bey'e teşekkür ediyorum. Size düzenli nakit akışı sağlayacak varlıklar gelirinizin pasif bir şekilde artmasını sağlar. Bu bölümde düzenli nakit akışı sağlayan farklı varlık ve kaynakları inceleyeceğiz. Düzenli nakit akışı belirli bir dönem boyunca sürekli olarak gelir elde etmenizi sağlayan bir finansal kavram. Bu pasif gelir olarak da adlandırılabilir. Çünkü gelirinizin büyük ölçüde çalışmadan veya aktif çaba harcamadan oluşmasını sağlar. Düzenli nakit akışı finansal bağımsızlık ve erken emeklilik gibi uzun vadeli hedeflere ulaşmak için önemli. Gayrimenkul yatırımları düzenli nakit akışı sağlayan popüler bir yatırım seçeneği. Kiralama geliri, apartman dairesi, ticari gayrimenkuller veya konut projeleri gibi çeşitli gayrimenkul türlerinden elde edilen kiralama getirileri bunlara örnek verilebilir. Bu gelirler gayrimenkulünüzün değerine ve konumuna bağlı olarak istikrarlı bir şekilde gelir elde etmenizi sağlayabilir. Türkiye'de de en popüler pasif gelir kaynaklarından biridir. Hisse senetleri uzun vadeli büyüme potansiyeline sahip şirketlere yatırım yapmanın bir yolu. Bazı hisse senedi yatırımcıları belirli periyotlarda dağıtılan temettüler aracılığıyla düzenli nakit akışı elde edebiliyor. Temettü bir şirketin karından ödenen hissedar geliridir ve yatırımcılara hisse başına belirli bir miktar nakit ödeme yapar. Temettülerle ilgili yaptığım ayrıca bir yayın var. Onu dinleyerek temettü emekliliği hedefinin ne kadar gerçekçi olduğunu, Türkiye'de olup olamayacağını görebilir, kendiniz karar verebilirsiniz. Tahviller devlet veya özel şirketler tarafından ihraç edilen ve belirli bir vadede sabit getiri sağlayan menkul kıymetler. Tahvillere yatırım yaparak belirli periyotlarda faiz geliri elde edebilirsiniz. Sabit getirili menkul kıymetler düşük risk ve düzenli nakit akışı sağlama potansiyeli nedeniyle yatırımcılar arasında oldukça popüler. Kira geliri sadece gayrimenkulde olmuyor. Araç kiralama, ekipman kiralama, patent hakları kiralama gibi çok çeşitli alanlarda varlıkların kiralanmasıyla gelir elde edebilirsiniz. Bu tür varlıklar belirli bir periyot boyunca sabit bir kira akarı sağlama potansiyeline sahip olduğu için değerlidir. Eğer böyle bir imkanınız varsa, kiralayabileceğiniz şeyler varsa bunu bir değerlendirin. Yoksa bununla alakalı ne tür girişimler yapabilirim ona bir bakın. Girişim demişken işletme veya girişim geliri de kendi işinizi kurarak veya bir girişime yatırım yaparak elde edilebilir. Başarılı bir işletme veya girişim düzenli nakit akışı sağlayabilir. Uzun vadeli büyüme potansiyeline sahip olabilir. Fakat işletme veya girişim geliri elde etmek genellikle daha fazla çaba ve çok büyük risk gerektiriyor. Kendi işinizi kurmak düzenli nakit akışı sağlayabilir. Bu bir mağaza, restoran, hizmet şirketi veya çevrim içi iş olabilir. İşinizi kurarken hedef kitlenizi iyi belirleyip iş planınızı güzelce oluşturduğunuza ve pazarlama stratejilerini öğrendiğinizden emin olarak bu işe girerseniz başarılı olma ihtimaliniz daha yüksek. Franchise'la bir markanın ticari adını ve iş modelini lisanslayarak kendi işinizi bu şekilde kurmak da mümkün. Zaten hali hazırda tutmuş bir firmanın franchise'ını alarak markanın tanınmışlığından ve iş modelinin başarısından yararlanabilirsiniz. Ama bir franchise almadan önce çok detaylı araştırma ve karşılaştırma yapmanız lazım. Franchise ücretlerinin oldukça yüksek, günümüz şartlarında milyonlara varan tutarlarda olduğunu önemli belirtmem gerek. Girişim sermayesi yatırımı da yapabilir. Yeni ve büyüme potansiyeline sahip şirketlere katkı sağlayabilirsiniz. Bu genellikle riskli olsa da başarılı bir girişim bulursanız yüksek getiri potansiyeline sahip olabilirsiniz. Gerçekten çok güvendiğiniz bir girişim bulabilirseniz belki de birkaç yıl sonra ömrünüzün sonuna kadar çalışmanız gerekmeyecek kadar varlığa sahip olma potansiyeliniz her zaman var. Melek yatırımcı olarak da yeni başlayan girişimlere sermaye ve mentorluk sağlayabilirsiniz. Melek yatırımcılık yaparken girişimlerin büyüme potansiyelini değerlendirip iş modelini anlayıp girişimlerle sağlam bir ilişki kurmanız çok önemli. Sadece ben sizin melek yatırımcınızım diyerek maddi katkıda bulunduktan sonra hiç sorup soruşturmazsanız hoşunuza gitmeyecek sürprizlerle karşılaşmanız da olası. Sahip olduğunuz ya da olma ihtimaliniz olan, olacağını düşündüğünüz lisans ve telif haklarını başkalarına lisanslama yaparak düzenli bir gelir elde edebilirsiniz. Örneğin bir yazılım geliştiriciyseniz yazılımınızın lisansını diğer şirketlere satabilir veya bir kitap yazarıysanız kitabınızın telif haklarını lisanslayabilirsiniz. Burada sonsuz olasılık var. İşletme ve girişimlerle ilgili son ihtimalde işletmenizin bir parçası olarak yatırım ortaklıkları kurabilirsiniz. Ortaklarınıza sermaye sağlayabilir ve kar paylaşımı yapabilirsiniz. Bu iş ortaklarınızın işinize yatırım yapmasını ve işinizin büyümesine katkıda bulunmasını da sağlayabilir. Yatırım ortaklıkları her zaman uzak durulması gereken şeyler değildir. Bazen de bazı fedakarlıklar yapmanızı gerektirse de faydalı olabilir. Faiz getirisi sağlayan bir banka hesabı da pasif gelir gibi bakılabilecek bir şey ama bu çok bariz ve artık özellikle faizin bir getiri değil para eritme aracı olduğunu Finans Podcast'i sayesinde öğrendiğiniz için detaylarına çok girmeye gerek olmasa da ekonominin stabil olduğu dönemlerde bankaların verdiği faizler de Kısa vadeli olmak şartıyla düzenli nakit akışı elde etmenizi sağladığı için bazen yararlı olabilir. Bu tür varlıklar genellikle düşük riskli olduğu için güvenli bir şekilde ama az gelir elde etmek isteyen yatırımcılar ve kafam rahat olsun, çok fazla düşünmeyeyim, zaten az param var, onu kenarda bekleteceğime boş boş burada dursun bari diyen kişiler için daha popüler bir seçenek. Bunun alternatifi olarak para piyasası fonları var. Faiz yerine para piyasası fonlarına koyabilirsiniz. İnançları gereği faiz hassasiyeti olan kişilerde katılım adı altında bankalarda sunulan faiz benzeri yatırım araçlarına fırsat verebilirler ya da katılım para piyasası fonlarına bakabilirler yine aynı şekilde. Bunlar dışında da elbette vardır ancak bunlar başlangıç için kafanızda bazı şimşekler çakmasına sebep olabilecek giriş ve orta seviye örneklerdi. Bunları yaparken her zaman önerdiğim gibi çeşitlendirmeyi unutmayın. Yatırımlarınızı farklı varlık ve kaynaklara yayıp riskinizi azaltın ve gelirinizi çeşitlendirin. Uzun vadeli düşünün her zaman için. Hemen yarını bir sene sonrayı değil, daha geleceğe dönük planlar yaparsanız biraz daha rahat edersiniz. Riskinizi anlayın. Bilmeden, tanımadan hiçbir yatırım aracına yatırım da yapmayın. Ne kadarını kaldırabileceğinizi siz daha iyi bilirsiniz. Bunlarla alakalı bilgi ve araştırma yapmayı da bırakmayın. Herhangi biriyle ilgili yatırım yapmak istediğinizde belki bir ay boyunca her gün sabahın köründe kalkıp işe gidip kazandığınız parayı akşam eve gelip belki de kendinize veya ailenize vakit ayıramadan yorgunlukla yatağa girdiğiniz günlerde kazandığınız çok değerli paranızı çarçur etmemek için yatırım yapacağınız herhangi bir araçla ilgili mutlaka iyi bir araştırma yapın ve Finans Podcast'inin dinlemediğiniz bölümlerini mutlaka dinleyin. Bu bölümde düzenli nakit akışı sağlayabilecek varlıkları ve kaynakları biraz inceledik. Bunlarla alakalı elbette söyleyecek daha fazla şey var. Ancak başlangıç için bu kadar yeterli. Bu haftalık benden bu kadar. Önümüzdeki hafta Finans Podcast'inde ilginç bir başka konuyla tekrar beraber oluncaya kadar şimdilik hoşça kalın. Bana bu süreç boyunca sosyal medya hesaplarım ve e-posta üzerinden ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.